Günaydın. Ben günaydın diyorum ama saat bir. <laughs> Yeni uyanabildim. Şu sıralar akşamları bayağı edit yapıyorum. Sizinle bugün yeni bir vloga başlamak istedim. Hazır mısınız? Ben değilim, birazdan hazırlanacağım. Of, bir takım tatsız espriler. Bugünkü işimizi söyleyeyim size. Karşıya gideceğim. Ben Avrupa yakasındayım. Anadolu yakasına geçip. Bu arada yıllar sonra saçımı düzleştirdim dün. Video çekeceğim diye. Evet. Size yeni bir haberim var. Benim için heyecanlı bir haber. Aslında bunu sabahın köründe bu tiple söylemek istemezdim ama artık vloga başladıysak söyleyeyim. Yeni bir ürün daha çıkartıyorum. Ruj ve yüz paletim vardı biliyorsunuz. Hatta yüz paletim Watsons'da satışta. Rujlarım da Trendyol'da satışta şimdilik. Şu an yeni bir markayla yeni bir ürün çıkartıyorum. Bambaşka bir ürün. O yüzden onun toplantısına gideceğiz birlikte. Ben de kahvaltımı bu şekilde yapmayı planladım. Bir o kadar atıştırmalık ve sağlıksız olarak mutluyum. Ay döktüm galiba. Evet. Döktüm. <laughs> Neyse birlikte sileriz sizinle şimdi o sehpayı özlemişsinizdir. Caner evde yok. Caner babasıyla birlikte bilgisayar almaya gitti. Kutay'ın bugün doğum günü. O yüzden akşam onlara da gideceğiz. Yani kardeşlere gideceğiz. Böyle güzel, uzun, sıkılmayacağınız bir vlog olmasını istiyorum. Ben o yüzden hemen şu köpek mamamı yiyeyim. Ondan sonra sizinle birlikte şöyle güzel bir makyaj yapalım. Arkasından hazırlanayım. Sonra da bir konuşmam lazım. Ben, bana çünkü araba gönderecekler almak için. Ne yazık ki benim arabam yok. Buradan da otobüsle, minibüsle falan çok zor olacağı için sağ olsunlar bana araba gönderiyorlar. Ama yakın zamanda bu kız ehliyet de alacak, araba da alacak. Merak etmeyin. Geçen gün size göstermem lazım. Şu Caner'e aldığım direksiyon seti vardı ya. Daha evlilik yıl dönümü için aldım. Bunun başına bir oturdum. beş saat boyunca araba sürdüm. Vites atmayı, arabayı stop ettirmeden sürmeyi, öyle bir oyun var ki. Hani hepsini öğrenebiliyorsunuz onun başına oturduğunuz zaman. Hani mesela atıyorum dörtte mi gidiyorum? Biraz yavaşladıktan sonra üçe geri atmayı atıyorum. Birazcık hızlanınca dörde geriye kalkışları, motorun sesini dinleyip de ne zaman vites atmam gerektiğini hepsini öğrendim sayılır. Ama tabii ki bunlar oyunda. Gerçekte hiçbir şey bilmiyorum. Ehliyete yazılacağım. İnşallah hemen alırım da hemen de araba alırım. Karşıya gitme planım iptal oldu. Sebebi şu, çok yoğunlar şu an çalıştığım şirket. Aşırı yoğunmuş. Yeni ürünler gelmiş galiba. O yüzden benim oraya işte bana araç gönderilip tekrardan oraya gitmem, bakmam vesaire zaman alabilir diye motorlu kurye yollamışlar. Ürünü öyle deneyeceğim. Ya daha doğrusu iki tane ürün var. İkisinin de içeriğine ben karar verdim.
Yani şu an çok detaylı anlatamayacağım çünkü ürünün çıkmasını bekleyeceğim ben de heyecanlı heyecanlı bir şekilde. Ama üstün körü anlatmaya çalışıyorum. İşte deneyeceğim iki dakika. Başka ürünün testleri elimizde olmadığı için de o kargoya tekrardan verip göndermem gerekiyor. O yüzden hani bende durmayacak. Sadece ben sürüp yüzümde bekleteceğim ürünü. Görmemeniz için elimden geleni yapacağım ama. Emin <laughs> olabilirsiniz. Yok ya, çıkmadan göstermek istemiyorum. Bilmiyorum. Birazcık gereksiz gerilim, heyecan yaratayım. Bu arada Büşra yıllar sonra cipslerden vazgeçti. Bu çok sağlıklı mı bilmiyorum da çekirdekli galeta diye geçiyor galiba. Şurada bir incir kurum var. Daha sonrasında burada bir kırmazsam elma kurum var. Bir sürü bir şeyim var. Zaten sularım çifter çifter bardaklarım. Susuz asla yapamıyorum. Burada Hamet Hanım var. Asla peşim bırakmıyor. Yarın doktora tekrardan gideceğim. İkinci ayım için. Yeniden ilaç yazılacak büyük ihtimalle. Kan aldıracağım için çok gerginim yarın yine. Zaten bu ayın sonunda yine ikinci ayım Roaccutane sürecim diye bir video çekeceğim. Merak etmeyin. Çünkü merak edenleriniz çok var. Biliyorum başlamak isteyip de nasıl ilerliyor diye. Bir de benden dinleyin istiyorum. Gideyim şu dişlerimi bir fırçalayayım. Ay düşmeden. Koltuğum çok yakışıklı değil mi? Yeni koltuk aldım, size burada göstermedim. Instagram'da gösterdim. Bayılıyorum ya. Totişim yıllar sonra rahat etti. İşte, işte şimdi bir YouTuber'ım. Koltuğum var. Vallahi edit yap, yaparken sırtımın kemiği kırılıyor. Bir de şimdi ilaçtan ekstra bir kemik ağrısı çekiyorum. Artık dedim takatim kalmadı. Hemen yeni bir sandalye aldım. Ofis sandalyesi. <laughs> Tadından yenmiyor. Tacımızı takalım. Şöyle detaylı detaylı bir diş fırçalayalım sizinle. Bu arada bu diş fırçasından aşırı memnunum. Gerçekten hani elektrikli bir şey bakıyorsanız, alacaksanız dişinize yapabileceğiniz en güzel yatırım olabilir. İki kademeli benimkisi ve iki dakika dolduktan sonra haber veriyor. Ekstra çok bastırdığınız zaman da hassasiyete duyarlı. O zaman da dız dız diye anlıyorsunuz. Bastırdığınızı ve çekiyorsunuz dişinizden. Ben mesela özellikle dişimi fırçalarken bir şey düşündüğüm zaman bunu yapıyorum çok. Ve bu da dızlıyor tabii ki, çok bastırıyorsun. Ne yapıyorsun sen, kendine gel diye. O zaman hemen elimi hafifletiyorum. Aşağı link bırakırım eğer almak isteyenleriniz varsa. Ben bunu ikili almıştım. Hemen onu da göstereyim. Şöyle ikili almıştım ama bunların teklileri de satılıyor. Ben hem Caner'e hem de kendime almak için aldım. Şarjı da bir hafta, bir buçuk haftaya yakın falan gidiyor her gün kullanmanıza rağmen. O yüzden memnunum. Size de o yüzden hemen aşağı link verdim. Açıklamalar kısmına da yoruma da. Devam ediyoruz. Tamam, dişlerimizi de temizledik. Size ailemizin yeni üyesini göstereceğim. Bakın.
Artık burada bir sehpam var. Üçlü bir sehpa aldım internetten. Hatta bunun da linkini koyarım size. Beyaz ile siyah arasına gittim geldim. <laughs> Şuradakini görmeyin. Sırt kaşıyıcım. <laughs> Koyacak yer bulamamışım. Oraya tıkmışım. Şu kalkacak buradan çünkü şunların ikisini tutacağım. Buraya da bir tane güzel bir tablo almayı planlıyorum. Şimdilik burada dursun. Yani bir sene geçti. Evi daha yeni düzüyorum. Yeni alışıyorum. Birileri beni arıyor. Bir saniye. Geldi mi ürün acaba? Efendim? İyi Can. Video çekiyorum. Sen ne yapıyorsun? Heh, söyle. Can... <laughs> Saçım. Caner aradı da. Bulmuşlar monitör. Ay. Dedim evden dışarı çıkmayacağım. O da merak ediyordu. Çok uzağa gideceğim diye. Onunla konuştum. O kadar bir şey yapasım yok ki. Şu sıralar anlamışsınızdır. Bayağı bayağı video attım. Yani normalde takip ettiğim influencer arkadaşlarım bile haftada iki tane YouTube'a video atabiliyorlar ve ev hanımları olmalarına rağmen ve başka bir işleri olmamalarına rağmen. Yani ben bu hafta üç tane mi dört tane mi ne video attım. Editlerinde çok uğraşıyorum. Sabahlara kadar edit yapıyorum. Ama sonrasında bana birkaç yorumda Büşra son attığın videolara emek vermedin mi acaba diye yazılar geliyor. Ben fıttırıyorum, çıldırıyorum, kuduruyorum. Hmm, bu videom çok izlenmemiş. Farmasi videomu niye hiç izlemediniz? Sevmediniz mi? En son lip gloss'ları denediğim videoyu. Hadi bu videoyu bitirince onu izleyin, olur mu? Sevmemişsiniz işte. <laughs> Bu kadar da çekip emek vermiştim. Bu arada kuaföre gidecektik biz, hatırladınız mı vlogda on beş gün sonra gel demişlerdi. Benim dibim çıktı, ben hala gideceğim ya. Onu da bu hafta içinde halledelim. Evet, onu da bu hafta içinde halledelim. Belki bu sefer sizin istediğiniz saçı yaptırabilirim artık. Koyultabilirim. Beklemede kalın. Pes ediyorum. Pes. Hadi birazcık oje sürelim. Benim tırnaklarımı bir tek şu farmasinin ojeleri paklıyor. Çünkü yedi gün kalıcılığı var. Tırnaklarım bu aralar uzadı. Maşallahları var ama kırılmaya o kadar meyilliler ki o yüzden sürekli oje sürmek istiyorum. Sürmediğim zamanlarda kırılması daha kolaylaşıyor çünkü. Büyük ihtimalle iki kat geçeriz ama ben ilk katı şöyle sizinle birlikte atayım. Hem akşama hazırlık olsun diye hem de dediğim gibi tırnaklarım kırılmasın. Bu kadar uzamışlar. Yazık. Yakın zamanda da evde kalıcı oje nasıl yapılır diye bir video çekeceğim. Hatta protez yaparız sizinle. Eğitim almıştım ya en son. Oradan bana kalan ürünlerle. Daha yeni törpüledim tırnaklarımı ama yine yamulmuşlar ya. Anlam veremiyorum şu tırnak işine. Çok hargür yapıyorum herhalde ellerimle yaptığım işleri. O yüzden de tırnaklarım kırılıyor keza şunun gibi. Evet, ilk katlarını geçtik bile sizinle hemen <laughs> konuşurken. Şurayı da bulaştırmayayım. Tamam. Şimdi bu ellerim birazcık kurusun. Ondan sonra ikinci katı geçeyim ben.
Sonracığıma da bugün ne giyeceğimizi ayarlayalım bence. Çünkü biliyorsunuz en son dolap aldım. Dolabı birlikte toparladık. Çok yorgun. Aa! Aa, hemen kurudu. Hemen kurudu. Kaşıma geçecekti yoksa öyle bir vurdum ki. Tamam, ikinci katı geçeyim bari. Bakar mısınız dudaklarıma falan, şuralarıma? Bildiğiniz kuruyorum yani. Kurumama rağmen hala da şu Allah'ın cezaları iltihaplı iltihaplı çıkıyor. Şöyle şöyle vurup patlatasım geliyor. <laughs> Yapmayacağım ama korkmayın, yapmayacağım. Bu arada o kadar kötü sürdüm ki ojeyi. Ya o kadar kötü sürdüm ve şu an yarısını da aldım elimden. Ben ne yapıyorum acaba şu an? Uçtum. Şimdi ürünüm geliyor yolda da iki üç dakikaya yanında olacak dedi. Kapıyı aynayla ineceğim. Bu arada Canerler bilgisayar işini halledememişler. O yüzden direkt kaynışa geçeceğiz buradan. Zaten benim de şu an aslında şu videoyu çeksem iyi olacaktı ama neyse artık. O da bir başka güne kaldı. Ama siz benim Instagram'ıma girip son attığım saç videosunu izlemeyi unutmayın, olur mu? Instagram'dan böyle güzel güzel saç videoları atacağım kısa kısa. Buradan da uzun halini paylaşırım. Ama oradan da gidip izlemeyi unutmayın. Taytım ve terlikler bıngıl bıngılım ya. Şuraya bakın, bak bak bak. <laughs> Ya reis. Şuradan bir kombin seçelim. Bunu alalım buraya. Bunun kapağını açalım. Az önce... Heh. Tamam. Şimdi şuradan bugünlük bir kombin seçelim. Acaba ne giysek? Bunun altına da beyaz bir spor ayakkabı giyeriz. Normal bir spor şık bir şey yapalım. Ay şurada da katlamam gereken çamaşırlar var. <laughs> Bıktım. <laughs> Sivilceme de bakın, çok çirkinim. Ürünüm geldi. Ben denedim ama yüzümde şu an göremeyeceksin. Göremeyeceksin, sürpriz. Bakalım tahmin edenler doğru tahmin edecekler mi? Çok zor. Aşırı zor. Ama belki tahmin edenler de olabilir. Yorumlara bir yazın bakalım. Büşra yeni ne ürün çıkartacak? Hatta iki üç ürün de çıkartmış olabilirim. Neyse bir yazın. Ben hemen şu üstümü giyineyim. Ondan sonra makyajımızı yapalım. Caner kapıda gelmiş. Düşündük ki ben de onunla birlikte gideyim kaynışlara. Çünkü evde bilgisayarı toparlayacaklarmış. Dışarıda toparlayamamışlar. Geldi bak, senfoni yapıyor bana. Hoş geldin. Yavaş yavaş yavaş. Güzel bir giriş yaptın.
Tamam, terliğe takalım.
Ellerini yıka. Teşekkürler. Hemen kapımızı kapatalım. Az önce iyi ki oje sürdük yani. Ağzına edildi yine ojeleri.
Sen niye hazır değilsin hala?
Şimdi hazırlanıyorum. Hemen gidiyoruz. Hadi gidelim. Önce kıyafetlerimizi giymeyelim ama önce makyaj yapalım minicik. Çünkü üstüme beyaz giyeceğim için dökülebilir. Ne yaptın? Nasıl geçti?
Bugün bir gezmişim.
Vallahi.
Üf.
İnşallah maskeni takmışsındır.
Yok, unuttum.
Şaka yapıyor, tatsız şaka. En sevdiği.
Maskesiz dolaştırırlar mı lan adamı dışarıda? Döverler.
Dövsünler zaten.
Meydan dayağı atarlar.
Yapsınlar zaten. Helal olsun.
Yapsınlar tabii.
Şimdi hemen duduşlara bir krem sürelim. Önemli. Ne gülüyorsun? <laughs> Ece'ye git şuradan ya. Her yerde her. Çok hızlı bir şekilde hemen makyajımızı yapalım. Affinitone kapatıcım. Emektarım. Videolarımın başından beri beni bırakmayan. Ama videolarımın başından beri adını doğru söyleyemediğim kapatıcım. Azıcık şu sivilcelerime de geçeceğim. Vallahi artık moralim bozuluyor yani. Galiba üçüncü aydan sonra... Ay, ters döndü. Bunu da A yüz bir'den aldım. Çok güzel değil mi ayna? Altlığı falan var. Neyse konuyu dağıtmayayım. Galiba üçüncü aydan sonra sivilceler beni terk etmeye başlayacakmış. Üçüncü aya kadar artık böyle benle idare edeceksiniz. Ben birazcık kendimle idare edeceğim. Zaten başka bir ten ürünü uygulamıyorum. En sonki farmasi videomu izlememişsiniz. Bu beni üzer. Orada da aslında günlük makyajımı yapmıştım. Hemen pudrama geçiyorum. O yüzden bunların adlarını söylemeyeceğim. Gidin oradan bakın. Bana ne? Küstüm. Tamam. Hıp hızlı bir allık uygulayacağız. Tırnaklarımın halini şu an var görmeniz lazım. O kadar boşuna sürdüm ki ojeyi. İşte benim gibi kurumasını beklemeden her yere ellerinizi sokarsanız öyle oluyor. Sonra diyorum ki tırnaklarım niye kırılıyor? Aceleden çatır çutur bir şey yapmaya çalışıyorum. Biraz da gıdıma. Bak hemen can geldi yüzüme. Şu an ne kadar gelmiyormuş gibi görseniz de hayatımda sürdüğüm en hızlı eyelinerlarından birini süreceğim. Şöyle bir, şöyle de iki. Hiç gerek yok ama beni inşallah odaklamışsındır video boyunca, yoksa seni kırarım. Kamera. Taksitin de bitti. Kork benden. Highlighter'da geçelim. Ay keşke kendi highlighter'ımı kullansaydım. Hemen şöyle hızlı hızlı giyindim. Hemen bir pıst. Bir pıst da buraya. Buraya. Şuralardan bir toplayacağım. Tamam, bir şey hazır. Şöyle pantolonumu da göstereyim size. Çok tatlı bir pantolon bu ama üstümdeki pek oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Artık olmadıysa da sağlık olsun, çıkmam lazım. Terlik hariç böyle bir kombin yaptım. Lens takmayacağım çünkü bana öyle bir şey denmişti. Bu Roaccutane tedavisinde lens takma, gözlük tak, daha çok büyüyecek gözlerin diye. Doktoruma soracağım onu da yarın. Böyle bir kombin yaptım işte. Şöyle göstereyim size. Tabii altıma siyah ya da beyaz ayakkabı giyeceğim. Böyle bir şey yaptım. Hadi, hadi gidelim. Gidiyoruz. Mükyo terliklerim. Aha, babam basmaya başladı size. Yo, sen basıyorsun eşek. Hadi gidelim.
Biz geldik şekerim kaynışıya. Kahvelerimizi de içtik. Ama ben ellerimi falan güzelce yıkadığım için kamerayı alamadım. Sonra da unuttum, muhabbet sohbete döndü. Kutaya hediye aldım. <laughs> Çaktırmayın. Kutiş'in bilgisayarı da gelmiş. Bakın onu göstereyim size. Şu an kurmaya çalışıyorlardı da. Kutay nereye gitti? Ha yok.
Termal macun almaya.
Tamam. <laughs> O kadar biliyorum ki her gün sürmezsem olmaz. Dişlerimi termal macunla fırçalıyorum ben. <laughs> Şurada bir böbreğim yatıyor. Bilgisayarlar acayip pahalanmış. Çok fena. Gözükmüyorum da ışıktan. Geliyorum gidiyorum şu odadaki çamaşırlara. Bu kadar güzel kokuyor ki. Aa bakın Instagram'da vlog çekmiştim. Oradaki vlogda topladığımız elmalar bunlar da. Burada kaynışın bir koşu bandı var burada. Kullanmasa da. Şu benim evime sığsa var ya, her gün değerlendireceğim şunu ama asla evimde yer yok. Sırf o yüzden taşınmak istiyorum. Bakın burada söylüyorum. Düzgün bir eve bir gün taşınırsak spor için ayrı bir bir şey ayarlayacağım ona. Yani bir koşu bandı, bir bisikletim mutlaka olacak. <laughs> Olmadı. <laughs> Bir şey şöyle iki tane çorap aldım giyer diye. Kutiş'in hediyesi burada, sivit aldım. Onu da üstünde çeker gösteririm. Bir de şunu aldım kendime. Bir köpeğim olsa bu olsun da isterdim. Köpüke. Çok tatlı değil mi? Ve bir defter aldım. Benim huyumdur. Sayfalara yazıyorum yazıyorum sonra yırtıyorum, bir yerlere asıyorum gözümün önünde dursun diye. Yoksa unutuyorum yapacağım şeyleri. Özellikle her akşam yarın yapacağım şeylerin listesini yapıyorum ki unutmayayım diye. Çünkü kafam Leyla. Şu kısmı çok hoşuma gitti. Burada açma kapama bir yeri vardı ama artık yok herhalde. Şansıma gidip ne almışım? Acaba bunun içinde mi? Bakayım. Hayır, poşetin içinde de yok. Şansıma kopmuş orası. Hepsinde vardı. Benim aldığımda yok tabii ki Büşra Pektaş şansı. Şurada bir kısmı vardı. Açıp kapatabiliyordunuz bunun kapağını. İçine de bir şeyler koyabiliyordunuz ama neyse bir şey koymazdım zaten. Sırf görüntüsü için aldım. De dediğim gibi böyle kopartmak rahat oluyor. Ben normalde Axess'in defterini kullanıyorum. Düzgün bir şey alayım dedim çünkü o bitti. Koparta koparta yaza yaza. Öyle birazcık israf gibi gözüküyor ama aslında benim bayağı hayatımı kurtarıyor şöyle defterler. Kayniş kendi elleriyle pasta yapmış. Onu da çekeceğim size ama şarjım azaldı. Ve bilin bakalım yedek bataryasını kim yanına almadı? Ben. O yüzden onları da çekmem lazım. Çok fazla uzatmıyorum. Şimdilik öpüyorum. Soframızı göstereceğim. Soframıza bakın. Pastaya bakın. Allah elleriyle yapmış bir de. Evet. Yerim seni ya. Salatalar, börekler. Oh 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 oh. Şunun tarifini aldım. Size de söyleyeceğim. Çok tatlı ve çok kolay bir şey.
Çin salatası.
Çin salatası mı yani? <laughs> Çin salatası. Evet, biz şimdi bunları gömeceğiz hemen. Hemen cicik. Çok acısı çok. İyi ki doğdun Tutay. <laughs>
Doğum günü çocuğa bir istek atarsın.
Ne? <laughs> Yok sana istek. Karını buradan bulmayacağım. <laughs> Yok sana istek.
Kalay tıraş setinin merkezinde
Çekti değil mi?
Tamam.
Peynir.
<laughs> Bakalım olmuş mu?
Hadi otur.
Yemeğimizi yedik. Şimdi pastaya geldi sıra. Burada da bir şey bir şey. Neydi bu? Siz anladınız. Ama bana yasak, içinde A vitamini varmış bunun. Daha ne kadar bağırabilirsin acaba? Hele tipe tipe. <laughs>
Herkese merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Hmm.
Annem de çok mutlu, işlerini bitirdi. <laughs> Sonunda oturabildi.
Evet. Bundan sonra oturacağım.
Bu benim de değil mi?
Ha, ye ye baba seni.
Kuti!
Gelin beraber yiyelim.
Hadi hep birlikte.
Hadi gel.
Evet. Büşra şu anda ruhunu teslim ediyor pasta yerken.
Çok fena. Çok fena ama tarif marif yok.
Wow.
Kayniş vermiyor.
Hmm.
Bak şu an gözleri kaydı.
Bir like veririz. Beğenin. Beğensinler anne, söyle.
Ben, beğensinler tabii, o kadar uğraştım.
Takip edin.
Evet.
Bu pastayı yapmak için öyle. Hemen tarif de yok.
Pasta için çok uğraştık, evet.
Pes. İşin sonu. Tarif isteyen beğene bassın. Beğene basmayana yok.
Evet, şu anda ruhunu teslim etti pasta yerken. <laughs>
Bizim arabamız oldu iki günlüğüne. <laughs> Kayınpederden araba çaldık. Bir günlüğüne hırsız oldum vlog. <laughs> Yine tatsız espriler yapıyorum. Eve gidiyoruz şimdi. Yarın benim doktor randevum var. Hatta bu vlogu kapatmayayım. Yarın da devam edeyim. Çok bir şey anlamadık çünkü. Ben sadece konuştum bence. Şimdi ben şarkı açacağım. Instagram'dan az önce telif yedim. Saç videosu attım. Onu da izlemeyi unutmayın. Bir de buradan da telif yemek istemediğimden dolayı. Şimdilik kapatıyorum. O zaman yarın yine görüşürüz. Öptüm.